Bir şey diyeceğim.
Çok özledim lan.
<laughs> Ben de.
Oğlum çok özledim lan. Lan çok özledim lan.
Sarıyor.
Ulan ya.
Ben bir sene öncesine geri dönmüş gibi his- hissiyatlardayım yani.
Ulan ya.
Oğlum Mert sen nasıl abonelik yeniledin lan? Abonelik butonu yok.
Yokmuş.
Ciddi misin?
<laughs> Evet. Mert nasıl başardın bunu abi? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten ee, yani ben sizleri çok özledim. Sizlerin de beni bu kadar özlediğinizi görmek, sizin hepinizin burada olduğunu görmek beni aşırı derecede mutlu ediyor. Özellikle yayıncılık yoluna çıktığım sevgili dostlarım Mustafa, Emre, ikisinin de yanımda.
Evet.
Hype Train ne alaka? Partnerlik yok. Abonelik butonum yok. Nasıl başarıyorsunuz bunu? Bana da anlatır mısınız
Şunu
Büyük ne
lütfen?
harbi anlatın da anlatak
amına koyayım.
<laughs> Arkadaşlar bana da, bana da söyleyin de ben de anlayayım bunun nasıl olduğunu ya.
millete.
Velo tikiyle hava basıyor chatte şu an.
<laughs> Nasıl yapıyorsunuz oğlum? Abonelik butonu yok ki.
Şeyler de mi gitti senin mesela emotlar falan?
Arkadaşlar bugün tabii canım.
Evet, hepsi.
Arkadaşlar bugün neler yaşadık bu arada? Yani şu anda tek bilgisayardan yayın yapıyoruz bu arada.
Evet, evet, evet.
Ee, normalde çift bilgisayar yayın yapıyoruz. Şu anda yapamadık. Sabahtan beri bir sürü sıkıntı.
Evet.
En son söktük her şeyi. Tek bilgisayara taktık. Tek bilgisayardan verdik yayını. Onda da sağ olsun Mustafa'cığımla Emreciğimin çok fazla yardımı oldu. Çok sağ olsunlar. Bugün bu arada sadece üçümüz değiliz. İçeride Velo var, Çaça var, Ömer var, Çağrı var. Çağrı hype değil ama. Emre'nin ev arkadaşı. Gereksiz beklenti yaratmayalım. Ee, <laughs> ya nasıl abone oluyorsunuz?
Kanka nasıl abone oluyorsunuz?
<laughs> Ö-
Yazsanıza millete anlatak.
Abi bir şey diyeceğim, bu nasıl olabiliyor abi harbiden?
Özgür var, Melisa var ve bugünün özelinde dedik ki şöyle ilk yayının yüzü suyu hürmetine bu güzel perşembe gecesinde, hatta bu güzel iftar sonrası Ramazan gecesinde bir vampir köylü hazır oruçlar açılmışken kan emmez miyiz dedim.
Özellikle sıkıntılı bir durum bu.
Ya hocam.
<laughs> Espri yapma ya.
Sıkıntı, sıkıntı sıkıntı yani.
Espri yapma.
İlk yayına özel şaka arkadaşlar. Yazdım da geldim. İki gündür bu yayına çalışıyorum.
O efeler havalarda uçuşsun.
Aralıksız. Bu arada ev vlogunu beğendiniz mi? Ev vlogu nasıl olmuş? Ev vlogunda arkadaşlar bakın.
Güzeldi.
Sizler de sıkılmadınız mı profesyonel çekimlerden, profesyonel kameramanlardan?
Evet.
<laughs> Sizlere özel en amatör çekimi yapan
Tam onu diyecektim bu arada.
İ E U Medya Ömer.
<laughs> en amatör çekimi yapan Ömer sağ olsun arkadaşlar, kameramanımız olarak bizlerle beraber yola devam edecek. Mustafa da biliyorsunuz arkadaşlar amatör çekim sevdiği için e, o özellikle videonun hastası oldu.
Evet, ben amatörcüyüm bilirler. Evet tabii. Amatör çekim sarıyor beni dostlar.
Ya bu abonelik meselesini nasıl beceriyorsunuz bu arada? Aboneliği nasıl yapıyorsunuz abi? Nasıl yapabilirsiniz?
Ha, eski aboneliklerden yenile falan mı yapıyor acaba?
Acaba de, eski aboneler otoya al- alanlar devam ettir mi
Otoya
Yo.
diyorlar?
alanlarınki yenileniyor olabilir.
Olabilir evet.
Aa evet, böyle bir şey olabilir. Doğru, doğru, mantıklı. Evet, on bir K kemik.
Ömer.
Aynen. Gel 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 gel. Arkadaşlar İ E U Medya Ömer burada.
Ömer.
Ömer neler söylemek istersin? Çekimleri <laughs> titrek yapıyor ya. Kamerayı titretti.
Abi ilk çekimin günahı olmaz.
Sonrakilerde görüşürüz.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu çocuğu bıraksak desek ki sen kötü kameramansın. Bu adamın yerine yeni bir tane kameraman alsak ne anlamı var bu işin? Değil mi Ömer?
Aynen öyle.
Ama yani mantıklı bir yatırım olmaz mı bir
Tecrübe.
Yani biz biz ne kadar yeterli bir <laughs>
düşünce?
Döverim.
biz ne kadar yeterli bir YouTuber'ız da kendimize yeterli bir kameraman alalım.
Kimi dövüyorsun lan sen?
Beraber gelişelim istiyorum ben.
Evet.
Yanlış mıyım?
Sen yani şimdi YouTube'a da mı devam edeceksin mesela?
E ben YouTube'a zaten devam ediyorum. İki haftada iki tane video geldi mi gelmedi mi?
Geldi.
Geldi.
Kanka o hype'ları ara ara yaşadığımızdan ben çok yükselemedim ya, anladın mı?
Yani E U Media, Ömer ve kamera olduğu için benim kafamda hani bu kadar yer varken yapabildiğimiz işi yapabiliriz diye düşünüyorum.
<laughs> Vallahi chatte tam inandı mı inanmadı mı bilmiyorum ama arkadaşlar bugün bu arada normal akışımıza e, dan ziyade böyle muhabbet sohbet e, arkadaşlarımız içeride, birazdan onları da çağıracağım içeriden.
Evet.
Bir vampir köylü, efendime söyleyeyim Sherlock sorusu olur falan.
Efe
İnteraktif.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Uygaç'ın
Bunlar ne ara yazıldı? <laughs> Benim haberim
yani
Sana bir şey söyleyeyim
yok ya.
bilmiyorum kanka, bence nasıl oldu biliyor musun?
mi? En son şu ikinci kasayı bağlarken ikinci kasa patladı ya. Yani olmadı ya.
Aha.
Ben orada duşa giriyorum dedim ya.
Evet.
Duşa girdim, dedim ki ulan
Yayın var amını sikeyim.
yayın var. Yani bu yayında bir şeyler yapılması lazım dedim. İlk başta ben dedim ki normal akışımda yani her zamanki gibi böyle video izleyip chatle sohbet etmek falan. Bunları zaten yarından itibaren yapacağız. Anladın mı?
Doğru.
Evet.
O normal. Ama ilk yayına özel böyle güzel, özel izleyicilerimizle tatlı şeyler paylaşabileceğimiz insan etkileşimli bir şeyler yapsak daha güzel olur dedim. Mesela vampirleri chat'e seçtirsek falan filan. Böyle tatlı şeyler güzel olur.
Yapabilirsen çok okeyim ben. Nasıl yapacağını anlamadım ama.
Ama vampirleri chat'e seçtirirsek siz kesin tahmin edersiniz kimi seçtiklerini vampir.
Diyor. Ha.
Ama chat öyle yapmaz.
Nasıl yani? Ben chat vampirleri nasıl seçecek bu, bundan kim haberdar olacak onu merak
Kanka Efe
Kol,
ediyorum.
moderatör olacak.
kol açamıyor muyuz?
Tamam açacağım da.
Ben olayım lan moderatör.
Ha sen dokun kanka, sen aynı şeyi yapalım.
Ben yaparım oğlum hepsini.
Ben oynayayım mı bugün yoksa arkadaşlar bir dakika dur chat'e soruyorum.
Kanka oynasın bu, ben moderatör olmak istiyorum.
Ben bugün yöneteyim mi moderatör olayım mı?
Oyna oğlum.
Aynen Efe. Bravo, yöneteyim mi moderatör mü olayım? Ben bugün <laughs> ilk ilk
Oyna oyna bak oyna. Oyna. Ağlama oyna.
Oyna.
tamam tamam oynayacağım. Tamam ulan oynayacağım.
Tamam ben moderatörüm.
Tamam Mustafa yönetsin o zaman. Mustafa da oynasın mı peki?
Hayır.
<laughs>
Ben yöneteceğim. Ben makara yönetirim. Siz beni salın. Orayı ben tutmam lazım yani. Ben çünkü e, yayından da alacağım. Ben yayında takılacağım yani, anladın mı?
Bir şey söyleyeceğim. En son böyle Ramazan'da yayına girdiğimizde nasıl oluyor bu ya?
Bir sene önce.
En son <laughs> her seferinde soracağım bu soruyu. En son Ramazan'da yayına girdiğimizde şey diye giriyorduk yayına. Hani kolonya kullandık mı? Gerekli dezenfektan
Versene.
Elim, el, elimizi, elimize kaç kişi
maddeleri
Suyu değil ya.
yıkadık?
aynen gerekli dezenfektan maddeleri kullandık mı falan filan böyle şeyler diyorduk.
Suyu içiyorsunuz mu lan?
Şimdi diyecektim ki ulan ilk yayına girdiğimizde böyle diyorduk. Şu an hala korona var ve hala karantinadayız.
Ya saçmalık bu arada arkadaşlar.
Ben
üç ev değişti yani bir senede.
Garip hissediyorum ben.
Gerçekten karantina başladığından beri bu benim üçüncü evim arkadaşlar.
Benim de üçüncü evim.
Benim ikinci evim ama bir tane o arada evim olmadığı için.
O da evin sayılır kardeşim.
Ya ama kanka te- teknik olarak benim değildi. Salonda yatıyordum yani. Sen de yatıyordun. Kapışıyorduk salonu.
Ya
<laughs>
Bu arada mikrofonu sesi Emre ayarladı.
inanılmaz ya.
Bence çok güzel ayarlamış. Ben bir kayıt başlatıp dinledim az önce.
Benim benimkini de ayarla lan.
Chat, ses güzel mi bu arada? Gerçekten odanın her tarafından ses alabilen bir ortam var burada şu anda. Çok iyi. Çok kötü ses.
Biz bu arada iki senede birazcık yayıncılık öğrenmişiz sanırım. Garip garip problemleri kendimiz halletmeye çalışıyoruz
Benim benim benim
Ya ne hype train'i
görüyorum.
haterlar geldi.
ya.
Ha?
Ha.
Haterlar geldi benim.
Ne diyorlar?
<laughs> Çok kötü gar yaptıysa.
<laughs>
Bu yayınları unutmuşum oğlum ben. İlk defa
Ay.
Arkadaşlar Eko'nun Eko Eko harbiden var bu arada odadan dolayı.
üçümüz de aynı anda Twitch'teyiz ha.
Odanın biraz daha dolması lazım.
Ne koyayım odaya?
Odaya bir tane halı lazım.
Şuraya
Şuraya bir şuraya bir dolap patlamaz mı?
Red Bull. Oraya dolap. Red Bull, duy
Kanka ya.
Sponsorluğa.
bizi Red Bull.
Buradan Red Bull'a sesleniyorum.
Ben de evet.
Bizim de olmasın mı bir dolabımız?
Red Bull çok sarar.
Şaka şaka ya.
Bu benim e, eski evde şeyi hatırlıyor musunuz?
Red Bull çok sarar.
Boşluk bir yer vardı. Orayı istiyorduk. Üstteki fırının boşluğu.
Hangi evde kanka?
Levent'teki evde.
Ne boşluğu?
Vardı ya.
Gül diye gül.
Üstteki mutfak vardı ya, orada bir boşluk vardı. Fırın boşluğu. Oraya bir tane koyalım falan diyorduk.
E Mustafa. Mustafa bir otur yüzünü görsünler. Mustafa bensiz neler yaptın abi, özledin mi beni?
Yani arkadaşlar ben burayı tuttum işte yani, anladın mı? Bir miktar. Burada tabii tek tek garip yani tek değildim tabii ki de, yani tek gibiydim çünkü en başından beri başladığım adamlar yok ya.
Özledin mi beni?
Biraz garip hissediyorum. Şu an bayağı keyfim yerinde, şu anlamda yerinde. Mesela ben üç gündür sahura bekliyoruz biz mesela. İşte sahurda kadar ben yapıyorum. Sahurdan sonra Emre yapıyor. İftardan sonramız kaldı, anladın mı?
İftardan sonrası yoktu be abi.
İftardan sonrası yoktu kanka. Bu üç kişiyle yapılan bir business'tı, anladın mı bizim için?
Aynen.
Bu iftar sahur. Sahur.
Yani iftar sahur arası iki girer.
Hı hı. <laughs> Konuşamıyorum ya bir de.